Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Sağtur bölgesindeyiz. 275 metrekare arsa içerisine 4+1 akıllı sistem, yerden ısıtmalı, havuzlu, otoparklı, tam müstakil bir villanın tanıtımı için buradayız arkadaşlar. Villamızın fiyatına ilk başta değinelim, tanıtımına öyle başlayalım. 13 milyon 500 bin TL pazarlık payımız var. Didim için mantıklı takaslara açığız. Villamız muhteşem işçilikle harika bir konumda, denize 859 metre mesafede inşa edilmiş durumda. Şu araç park yerimiz gördüğünüz otomatik panjurlu, elektrik sistemli bir park yerimiz var. Villanın dış cephesinden çekime başladım. Dış cephesini şöyle bir alalım diye içeriye yaya kapısından şöyle bir giriş atalım. Yaya giriş alanımız. Şöyle araç park yerinden video tanıtımına başlayacağım. Yaya giriş alanından girdiğimizde şurada çok güzel bir peyzaj alanımız. Çakıl taşlarıyla, minik böyle çiçeklerle, çam ağaçlarıyla süslenmiş. Buraya muhteşem bir hava katmış. Arkadaşlar burası araç park alanı. Bu tarafa ister sedan, ister SUV aracı park edip ya da buranın üstünü isterseniz kapatıp o şekilde de kullanabilirsiniz. Rahatlıkla iki aracın girebileceği bir alan buraya bırakılmış. Ayrıyetten çok güzel bir detay var burada. Şu görmüş olduğunuz elektrik hattı, elektronik araçlar için e-şarj sistemiyle şarj olan araçlar için buraya altyapıda çekilmiş. Buraya ufak bir işlem yapıldıktan sonra, kurulduktan sonra burayı da elektrikli araç kullanan vatandaşlarımız bu bölgeyi kullanabilirler. Park alanını diyelim. Devam edelim. Alüminyum korkuluklarla duvarların üstünü yükseltmişler. Arkaya çok güzel bir yeşillik alanı, çam ağaçları, limon ağaçları bırakılmış. Küçük de bir zeytin ağacı ekilmiş. Çok güzel bir mineral sıva kullanılmış dışında. Ayrıyeten aplikler çok güzel olmuş ve işçilik olarak muhteşem gerçekten. Arkada ısı pompası çıkış yerleri verilmiş buraya. Bu tarafa ısı pompası çıkış alanı koyulmuş. Çok güzel olmuş. Yeşilliğimiz buraya doğru gidiyor. Gerçekten bölgeye göre yapılan kaliteli villalardan bir tanesi. Fiyat olarak da baktığında tam müstakile göre gerçekten fiyatı şaşırtıcı. 13 milyon 500. Arkada burada çok güzel 20-25 metrekare bandında bir havuz var arkadaşlar. Derinliği ve uzunluğu çok güzel. Harika olmuş. Şöyle bir havuzu gösterirken ben şu arkada motoru göstereceğim. Havuz motoru buraya bırakılmış. Havuz motorunun burada olması harika. Şu ön tarafa gördüğünüz alana şezlongunuzu, masanızı atıp burada ailenizle havuz başında çok güzel bir vakit geçirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen havuzun arkasında havuz motoru var dedik. Onun köşe konumuna da çok güzel bir gene çakıl taşlarıyla, ağaçlandırma ile bir peyzaj yapılmış ve alanları inşaat firması çok güzel değerlendirmiş. Çok küçük zarif dokunuşlar yapmış bu villaya. Şöyle alan geniş dedik. Burayı değerlendirebiliriz dedik. Devam edelim.
Hemen burada gene ön tarafta gene bir dekor dizayn, çakır taşları ve yeşilliğimiz gene burada aynı şekilde yaya kapısının sağı ve solunda burada çok güzel olmuş. Orası otopark alanı dedik. Hemen villanın kapısından şöyle ben bir giriş yapayım. Çelik kapımızdan içeriye giriş yaptık. Çelik kapımızdan içeriye giriş yaptığımız zaman ben istersen seni şöyle alayım. Kapıyı kapatalım. Sen karşıya geç. Güneşi arkamıza alalım. Kapıyı kapatalım. Video net çıksın. Böyle daha iyi oldu. Şimdi burada bir vestiyer alanımız var. Buraya akıllı sistem panelimiz gelecek. Kontrol panelimiz olacak burada. Akıllı sistem yurt dışından, yurt içinden evinizi kontrol edebilirsiniz. Yangın sensörü, su sensörü, ne bileyim yangın olduğunda, su olduğunda, bir şey olduğunda telefonunuza otomatikmen bildirim geliyor. Bakıyorsunuz, kontrol ediyorsunuz. Bu şurada bir bench alanı. Bir ayna alanı var burada. Çok güzel olmuş burası bu taraf. Şimdi burası antre alanı dediğimiz zaman şurada hemen bir tane bir ortak kullanım bir tuvaletimiz var. Tuvaletten bir başlayalım. Tuvaletten başlayalım. Şu merdivenin alanını göstereceğim ben. Şuraya bir geçeyim şöyle. Şu merdiven boşluğunu çok güzel değerlendirilmiş. Kimi inşaat firmaları boş bırakıyor ama buraya botanik bir bahçe yapılmış. Yeşil led sistemiyle aydınlatma vermiş. Gerçekten çok hoş durmuş burası. İyi durmuş. Hemen salonumuza bir geçiş yapalım. Salonumuza geçiş yapalım. Salonumuza geçiş yaptık. Salonumuzda yerlerde seramik uygulaması var. Yerler seramik salonda. Otomatik panjurlu çok güzel bir salon alanımız var arkadaşlar. Avizeler, televizyon ünitesi alanı, yandaki raflardaki ledler, ahşap televizyon ünitesi altında beyaz dolaplar ve arkadaki şu dekor gerçekten salonu farklı bir ambiyansa sokmuş. Muhteşem olmuş. Ki avizeler aynı şekilde led ışıklar ve şerit sistemleri şu bölgedeki muhteşem olmuş. Mutfak burada hemen arkamda L şeklinde salondan bağımsız bir şekilde olmuş. Dilenirse buraya bir ada mutfakta atılabilir. Çok güzel de olur. Ada mutfağı attıktan sonra da harika olacağını düşünüyorum. Burada tezgahlarımız granit. Arka tarafta şu parke deseni görünümlü kullanılan malzemeler arkadaşlar seramik, çok güzel durmuş bu arkada. Burada fırın ve mikrodalga yerimiz var. Lake mutfak. Şu dolapların cam oluşu ve ledli oluşu buraya <coughs> farklı bir ambiyans vermiş. Gerçekten güzel olmuş. Buraya da şişman buzdolabı gelmiş bu tarafa. Çok güzel olmuş burası dekor düzen olarak. Yüksekliği de, tavan yüksekliği de muhteşem olmuş dedik salona. Hemen çıkış yapalım salondan. Tuvaleti gösterdik, salonumuzu gösterdik. Şurada olmazsa olmaz yatak odası. Alt katta bir villada yatak odasının olması çok güzel arkadaşlar. Bunu her videoda söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Yaşlınız olur, engelliniz olur, misafiriniz olur. Burada alt katta ağırlayabilirsiniz. Gerçekten bu sizin için harika bir şey arkadaşlar. Burada aynı şekilde yatak başlığını buraya atıp Dolabınızı karşı tarafa konumlandırıp burada misafirinizi ağırlayabilirsiniz diyelim. Devam edelim bu odadan. Dubleks 2 kat yukarıya çıkalım. Çok fazla vakit kaybetmeyelim. Merdivenlerimiz granit, siyah tonları ve sensörlü ışıklı bir sistemi var. Şimdi şöyle bir döneceğiz. Hemen bir dönelim. Şu bir tavandan aşağıya doğru gelen bir aydınlatmayı, avizeyi bir almanı istiyorum. Gerçekten bu çok şatafatlı ve cafcaflı olmuş. Burayı güzel göstermiş. Üstünde şerit sistemli ledler kullanılmış. Muhteşem olmuş. Buradan müteahhite selam olsun diyelim. Hemen devam edelim. Buradan bir tane bir odamız var. Çok güzel bir oda. Çok şık bir oda. Avizelerimiz, apliklerimiz, yatak başlığımız, dolap yerimiz, her şeyimiz var. Dolabı atarız, yatağımızı atarız. Makyaj malzemesini de karşı tarafı bile atabiliriz. Metrekare çok güzel arkadaşlar. Değerlendirilecek villalardan bir tanesi. 13 milyon 500. Daha uygunu yok mu Sercan? Var. Elimizde daha uygunu da var. Tanıtım videosu, elimizde olan villaları tanıtıyoruz, çekiyoruz. 8.5'a da var, 8'e de var, 7'ye de var, 6'ya da var. Havuzlu site içerisinde arkadaşlar. Havuzlu, bağımsız değil. Bitişik nizamların bile şu anda bölgede 8 milyon, 8,5 milyondan başladığı yerdeyiz. Öyle söyleyeyim. Bu villa tam müstakil. Tam müstakil oluşu akıllı sistem 13 milyon 500. Ona göre değerlendirme yapalım yaparken lütfen rica ediyorum sizden. Şimdi şöyle bir ortak kullanım bir banyo tuvaleti çeker misin? Ahşapın tonları, Hilton banyomuz çok şık ve harika olmuş. Aynadaki aydınlatma ki aynı şekilde. Burası çok kullanışlı bir oda benim gözümde. Hemen şöyle bir söyleyeyim. Köşeden bir al istersen ben şunu bir göstereceğim. Burası yatak odası arkadaşlar. Şimdi apliğimiz var burada. Yatağımızı atıyoruz. Attık, süper. Kameranın şu an çektiği yerde bir köşe var. Oraya örnek veriyorum. Kızınız var, oğlunuz var, çocuğunuz var. Bir dolap attınız ya da makyaj yeri koydunuz. Bak şu bölge, şu alan. Kolon var burada, kapının alanı. Şu boş kalıyor. Burası resmen şu an bağırıyor. Diyor ki buraya gömme dolap yap. Burası çok güzel gömme dolap yeri olur. Gömme dolabı yaptıktan sonra da bu oda için gerçekten yeterli olacaktır diyelim. Gösterdikten sonra buradan bir çıkış yapalım. Ebeveyn banyolu bir odamıza geçelim. İki odamız normal dedik. Ebeveyn banyosu dedik. Şu kadraja girmeden ebeveyn banyosunu buradan bir göster. Bu odanın ebeveyn banyosunu bir al.
Ondan sonra şu odayı gösterelim. Bu en büyük oda. Ebeveyn banyolu bir oda dedik buna. Şimdi apliğimiz gene aynı şekilde, yatağımız buraya gelecek şekilde tasarlanmış. Senin burada boş bir alanın var. Şu alanı bile dolap alanı yapabilirsin. Ya da seçenek olarak karşıya bir yerlere de koyabilirsin. Gerçekten çok kullanışlı, değerlendirilebilecek evlerden bir tanesi. Avizeler, gene aydınlatmalar, spotlar çok şık gösterilmiş. Çok şık da yapılmış. Şimdi şöyle küçük bir balkonumuz. Ufak balkonumuz ama yeterli. Bir kahve, bir sigara içecek, bir masayı açacak kadar sizi ihtiyacınızı görecek bir balkonlardan bir tanesi. Denize 859 metre mesafemiz var dedik arkadaşlar. 4+1 akıllı sistem. 4+1 akıllı sistem. Yerden ısıtmalı. 275 metrekare arsa payı olan çok güzel bir villa gezdik. Bugün size elimden geldiğince bunu tanıtmaya çalıştım. 13 milyon 500 fiyatımız var. Didim içi, gayrimenkul, arsa, araç takasına açığız. Destekleriz, arkanızda oluruz. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Detaylı bilgi almak için kanalımda iletişim bilgilerim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.